Kemal abi buyurun siz böyle geçin.
Buyurun buyurun böyle oturun.
Teşekkürler.
Merhaba. Bir şey içer misiniz?
Yok, teşekkürler.
Müdürüm, size bahsettiğim mesele annemin yakın dostu.
Ha, evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Meseleyi biraz biliyorum. Bir de siz anlatın lütfen ha.
Kızım o lanet zehre tutuldu. 2 gün sonra tedavisi başlayacaktı.
Bizim hatamız. 2 gün beklenir mi? Kız dayanamıyor, görmedin mi?
Olan olmuş. Suçlu aramanın faydası yok şimdi.
Peki olay nasıl oldu?
Evdeydik işte. Hülya? Sonra bir baktım odasında yok. Pencereden gördüm. Yanında bir adamla taksiye binip gitti.
Kim o adam? Sevgilisi mi, arkadaşı mı?
Tanımıyorum. İlk defa gördüm.
Nasıl bir tipti?
Genç. 30 bile değildir. Tam da göremedim.
Peki taksinin plakasını alabildiniz mi?
Aldım aldım. Söyledim size de.
Araştırıyoruz bu.
İyi iyi.
Ulan yine mi 5 kuruşun yok? Otur şuraya.
Ne oldu be? Bırak kafamı yaşıyorum.
Beleşe kafa mı olur lan? Aldın hapları, para yok.
Yok işte, ne yapayım?
İyi. Yat dinlen o zaman. Sonra çok yorulacaksın.
Ya işe mi yollayacaksın yine?
Malı aldın. Karşılığını vereceksin kızım. Yat zıbar hadi.
Adisin Adem.
Hayat bu Hülya'cığım. Yat uyu. Hadi.
Söyle Hikmet.
İşler bayağı karıştı Ünal.
Ne oldu lan? Söylesene oğlum.
Thomas'ı çözdüler. Savcıya gidiyorlar. Şimdi durdurman lazım.
Ne? Ne alaka lan? Nereden çözdüler oğlum?
DNA örneğiyle eşleştirmişler. Daha sorma işte. Git çöz işi.
Zamanında sen çözecektin salak. Hikmet. Senin yapacağın işi. Ulan ben senin yapacağın işin içine tüküreyim. Bedri. Lan Bedri. Neredesin oğlum lan?
Lan 2 dakika rahat vermediniz. Ne bağırıyorsun?
Hemen harekete geçmemiz lazım yoksa büyük patlarız.
Bir bak bakalım dayıcım iyice şu fotoğrafa. Kız bu. Yanında bir tane böyle genç erkek varmış.
Hatırladım komiserim.
Nerede bıraktın?
Altunizade'yi metroya bıraktım.
Aralarında bir şey falan konuştular mı hiç?
Hatırladığım kadarıyla çok bir şey konuşmadılar.
Madem kızı kaçırdı, niye polise haber vermedin?
Komiserim arkadaş gibiydiler, bilmiyorum ki.
İyi tamam, işine dönebilirsin.
Alo komiserim. Taksiciyle konuştuk şimdi. En son Altunizade metroda bırakmış.
Abi sen bu kırığın en iyisini nasıl buluyorsun ya?
Üzümünü ye, bağını sorma. Al.
Her seferinde zam yapıyorsun ama.
Kardeş, bizde böyle. İstemiyorsan git başkasından al.
Tamam ver şunu. Sana da laf söylenmiyor.
Tamam. Hadi gidin. Bu niye arıyor lan şimdi? Efendim abi?
Adem, sana birinin fotoğrafını gönderdim. Aç bak.
Kim bu?
Sen kim olduğunu ne yapacaksın? Boş ver. Klinikte bu eleman. Patron tedaviyi bırakmasını istiyor. Anlarsın ya. Bu işi de sen yaparsın Adem.
Mustafa abim iş vermiş, yapmaz mıyım be?
Bana bak. Gerekiyorsa o hapları veresiye veriyorsun. İçiriyorsun. Ne yap ne et tedavi bıraktır. Tamam?
Sen o işi olmuş bil abi.
Hadi göreyim seni aslanım benim. <laughs> Hadi eyvallah. Lan bu da arayıp duruyor yemin ederim ya. Şimdi bakmasak da olmaz. Bakalım ne diyor. Yoldayız Bedri abi.
Ulan hala yetişemediniz mi? Oğlum adamlar savcılığa gitti gidecek.
Bedo sen bir rahat olsana abicim. Ben onların yoluna taşı koyacağım. Hiçbir yere gidemeyecekler.
Musab ne yap yap durdur. Yoksa Sadullah bizi yakar. Anladın mı? Yakar.
Şimdi yoldayız müdürüm. Adliyeye geçiyoruz.
Cansu, kesin sonuç değil mi? Eşleşme oranı ne?
%99 müdürüm. Yani kesin diyebiliriz.
Tamam. Adliyede buluşuruz.
Anlaşıldı.
Biz bu adamın görüntüsünü izlemedik mi müdürüm? Yurt dışına kaçmıştı.
Kaçamamış demek ki.
Artık o videoları yapmak çok kolay. Başka birinin kafasına Thomas'ı koymuştur. Bitti gitti.
Hadi bas bas. Gidelim iyice anlayalım şu işi. Efendim usta.
Yolda mısın usta?
Aynen. Emrelerin peşinden gidiyoruz.
Peki Interpol'e bilgi verdin mi?
Verdim baba, biliyorlar.
Dikkatli olun, tamam mı? İçerideki köstebeği hala bulamadık. Bunu unutmayın. Tamam mı?
Tamam baba.
Anladık be kardeşim. Hepiniz anlaştınız, sırayla arıyorsunuz.
İyi anla diye anlatıyorum işte Musab. Bu sonuçlar eğer adliyeye ulaşırsa hepimizin sonunu Sadullah getirir.
Tamam. Geldik sayılır.
Ben savcıyı da arıyorum. Sen hallet, gerisi bizde.
Tamam.
Eğil eğil eğil. Cansu dikkat et. Destek iste.
45-47'den tüm birimlere. Bahçeköy yolunda saldırıya uğradık. Acil destek istiyoruz. Tekrar ediyorum. 45-47'den tüm birimlere. Bahçeköy yolunda saldırıya uğradık. Acil destek istiyoruz.
45-40'tan 47'ye. 45-40'tan dayanın Cansu. Desteğe geliyoruz. Dayanın.
2 dakika müdürüm.
Hemen nasıl öğrendiler ya?
Köstebeğimiz eksik olur mu hiç?
Buyurun müdür.
Dikkatli ol.
Bu silahlara gücümüz yetmez. Ne yapacağız?
Öyle bir yeter. Teslim olun. Atın silahları. Atın diyorum. Dur. Kaçıyor bunlar abi.
Geri çekiliyoruz.
34 Lüleburgaz 69 4 mesajı 7 plakalı araç Bahçeköy yolundan Sarıyer'e doğru kaçıyor.
Abi peşlerinden gidelim.
Dur dur. Gittiler zaten. Daha önemli işlerimiz var. Dosya yerinde mi?
Bizde müdürüm.
Her şeyin için Hikmet, her şey. Aferin sana, aferin.
Durduramadılar mı?
Bir de soruyorsun lan. En başta senin yapacağın iş, en başta.
Savcı halledemez mi peki?
Kapat lan telefonu, kapat.
Çok sürmez değil mi?
Bir gelişme olduğu anda ben haber vereceğim Kemal abi. Siz hiç merak etmeyin, olur mu?
Sen bizi biliyorsun Sinem. Kimsemiz yok. Bir başımıza hayatla uğraşıyoruz. Bir kızımız var. Onun da tırnağı kırılsa canımız yanar. Bulun kurtarın Hülya'mı.
Elimizden gelenin fazlasını yapacağız. İçiniz rahat olsun.
Görüşürüz.